Dakikalık bir molada bize malzemeleri çekelim dedik. Şuradan başlayalım.
Merhabalar.
Merhaba, selamünaleyküm. Siz kenet makinesi satıyorsunuz herhalde. Marka?
Reis kenet makinesi ve Karece bizim firmamız.
Reis marka. Evet.
Malzeme satışımız da var. Titanyum çinko, Vestis alüminyum, multi boyalı saç, ufinox paslanmaz çelik.
Yeriniz nerede ustam?
Ofisimiz 4 Levent'te İstanbul'da.
Evet.
Makine bölümümüz Perpa Ticaret Merkezi, o da İstanbul'da Şişli Ok Meydanı diye geçiyor.
Evet, makine fiyatı ne kadar abi?
Makine fiyatı buraya özel şu haliyle 200 bin lira diye biliyorum. Yani bu indirimi yeni yıl fiyatı daha gelmedi. 2024 fiyatı şu an.
Evet, 200 bin lira kenet makinesi.
Evet, rulo açıcı hariç ama içinde.
Rulo arşı hariç. Şunu da açayım da. Evet, kenet makinesi. Kenet makinesine ait malzemeler değil mi?
Tabii evet. Yani, şu ürünler Buschmann, Alman malı.
Evet. El cakası olarak geçiyor değil mi?
El cakası olarak geçer. Bu 35'li. Şu an elimizde kalmayan ama 10 gün içinde gelecek olan şu modeli var.
Fiyatlar nerede abim?
Fiyatlar Göşen Bey biliyor. Bunlar hani şu an bunlardaki hani fiyat çalışması 2024 fiyatları hala. Şu normalde 24 bin lira.
Evet.
Buraya özel 22 bin lira. Bu kenet makinesinin yaptığı işi yapıyor tamamen. Bir tarafı dişi, bir tarafı erkeği yapıyor. Bunun normal fiyatı 100 bin artı KDV ama buraya özel 90 bin artı KDV veriyoruz.
Yani elle yapılıyor.
Elle yapılıyor. Ufak bir şantiyede 100-150 metrekare bir şantiyede bunu alıp gidip kenet işlemleri yapılabilir yani.
Evet. Fiyatı 100 bin lira.
Evet ama buraya özel 90 bin artı KDV.
Evet. Yani bir nevi şu makinenin görevini yapıyor.
Birebir aynısını yapıyor, evet. Yani ufak bir şantiyede bir tek bir villalık bir mesela projeniz var.
Aynen.
Makineyi götürmek yerine binek aracınıza bunu atıp veya bir tane de caka yerine bunu aldıktan sonra ezme işlemini de bununla yaptıktan sonra bununla 90'a kaldırdığınızda bununla 180'e eziyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Yani şunlar ve kenet sıkma takımlarını aldıktan sonra binek bir araçta bir şantiyeyi çok rahat bir şekilde
Eyvallah. Teşekkür ederim kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler. Kolay gelsin. Hayırlı satışlarınız olsun. Evet.
Yani bence şeye damga vuran makine şu.
Selamünaleyküm.
Canavar
Burası da Milwaukee'nin tezgahı.
bak ikili seçim 90 lira KDV veriyor. Şu ürün tek internetten bakıyorsun. 24 bin lira civarı. Bataryası şarj aleti. Bataryası altı alım var.
Evet.
Yani şöyle diyeyim sana, bu iki batarya bir de şarj aleti al.
Evet.
36,5. Şarj aletini şarj ediyorsun, buraya gidiyor.
Bu setin fiyatını bir de bize söyle de biz 36.500 artı KDV.
36.500 artı KDV abi.
2 adet şarjlı, biri torklu.
Biri torklu. Ya piyasadaki en kaliteli bulabileceğiniz ürün. Bluetooth özelliği var bu ürünün.
Evet.
Şarjı cihaz erişim nerede kullanabilir? Şarjı durumu ne? Deviri hangi devirde?
Evet.
Yerde unuttuğunu işleyebiliyorsun.
Arkadaşlar saç kesme makinesi, şarjlılar, hiltiler, makaslar Milwaukee'nin.
Çaldırdı diyelim abi ki mecburen ürün Milwaukee'ye gidecek bu artık.
Şöyle.
Ürün kodunu gidecekler.
Kolay gelsin, hayırlı satışlar kardeşim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yekpare çalışıyoruz. Bu zaman nasip oldu. Bu zaman nasip oldu. Abi merhaba.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba abi.
Hoş geldin.
Hayırlı satışlarınız olsun.
Eyvallah abi.
Destek makine.
Aynen.
Bu da kenet makinesi değil mi?
Bu otomatik kesim kenet makinesi.
Evet.
Kullanımı pratik. Tamamen bir kumandayla tam otomatize şekilde hallediyorsunuz. Tek yapmanız gereken, önce kesimle başlayalım. Çekilmiş bir saç var burada. Otomatik bir şekilde kesti. Ve kendi otomatik yukarı kalkıyor. Tavamızı alalım. Sonrasında aynı şekilde buradan start veriyorsunuz. Ölçüyü oradan girdiniz zaten. Burayı iptal etmedik. Oradan da startlayabiliyorsunuz ama makinenin çıkış tarafından da çok rahat çalışabiliyorsunuz. Tam otomatik makine.
Fiyatı nerede abi?
Efendim?
Fiyatlar nerede?
Abi bu makineye 300 bin lira diyor şu an bu haliyle.
Evet.
Bir diğer modelimiz de ekonomik makine dediğimiz model. Bu da kesim vermiyoruz. Her iki makine de aynı kalitede tava verir. Yani orada kaliteden taviz vermiyoruz. Kesim olmadığı için. Giyotin çünkü maliyetli bir ürün.
Evet.
Kesici bıçakları ithal ürün. Özel sulama, taşlama işlemlerine geçiyor. O maliyetten kurtarmak adına daha düşük metrekarede çalışan müşterilerimiz için ekonomik model hazırladık.
Evet. Aynı özellikte sadece kes.
Evet, aynı özellikte kesim yok bunda.
Bu da destek makinenin kenet makinesi.
Kenet makinesi 90 ve 180'e de
Rulo açıcısı var orada.
Rulo açıcı ya ve yanında vermiyoruz. Fiyata dahil değil. Ama rulo açıcı ihtiyacı olursa o konuda da yardımcı oluruz.
Tamam abi, çok teşekkür ederim.
Abi teşekkür ederim.
Hayırlı satışlarınız olsun.
Çok sağ olasın.
Evet abi, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Memduh Şimşek, Ankara.
Şu onun aynısı değil mi?
Çelik.
Satış yapıyorum, makas satıyorum.
Malzemeler satıyoruz arkadaşlara.
Oluk kenet üzerine her şey var değil mi abi?
Var.
Aynen.
Yani şeyde Ankara'ya bile gelseler Alıperi Bulvarı'nda alamayacakları fiyatlara burada makas satışımız var.
Evet abi. Hayırlı satışlar olsun abi.
Sağ
Silikon tabancaları, makaslar, tambur.
Kamburumuz var.
Oldu abi. Var mı bizden bir isteğiniz arzunuz?
Canınızı sağlık. Rabbim.
Ramazan da
Ramazan Kaynak Ankara. Herkese saygılar, sevgiler diliyorum. Hayırlı işler.
kolay gelsin, hayırlı satışlar olsun. Evet. Çatı çıkış kapakları var. Baca havalandırmaları. Kiremitçi arkadaş. Kiremit satıyorlar. Oluk iniş malzemeleri. Oluk inişleri. Hüseyin abi kolay gelsin.
Sağ olasın. Sarıkaya'nın Akdağ Madenlim.
Ne yapıyor? Satmaya devam.
Aynen öyle.
Şöyle mikrofonu uzatayım.
Güzel hemşerim, Saraykentli kardeşim gelmiş, hoş gelmiş, seva gelmiş tezgahımıza. Ben Akdağ Madenliyim. İkimiz de hemşeriyiz, Yozgatlıyız elhamdülillah. Buradan bütün Yozgat'a, Türkiye'ye selam olsun. Bilhassa Akdağ Madeni'ne bol selam olsun.
Eyvallah abi.
Teşekkür ediyorum tezgahımızı ziyaret ettiğin için. İşin gücün rast gelsin kardeşim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin, hayırlı satışlarınız olsun. Evet Yener Bey. Aktifsin buton. Merhaba, hayırlı işler. Yener ne aldın kardeşim? Hangisinden? Tabancası. Bana da aldın mı? Bana. Bir tane de bana al, kaç aldı. Evet arkadaşlar, Panzer kenet makinesi de burada. Selamünaleyküm, hayırlı satışlar kardeşim.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Panzer Makine ailesi olarak tüm kenet, çatı ve cephe olukçularına <laughs> selamlarımızı ve saygılarımızı iletiyoruz. Her zaman 7/24 365 gün desteğimizle yanınızdayız. Bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Panzer Kenet saygılar ve selamlar diliyoruz.
Fiyatları alalım Panzer makine ne kadar bu sene?
Fiyatlar birazdan açıklanacak. Öyle söyleyeyim.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. Şeyde devam ederiz zaten.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Bunları da yeni verdiği için Poyraz yok. Kumluca yazın. Kumluca'da biliyorum oradaki özel sera var. 20. Yok, 20.
Dar alanları tamam.
Dün siz de yaramadan Hem daha uzun ömürlü hem de
Maşa. Şimdi 60'lık var, 80'lik var, 100'lük var. Bir de 60'a 45, 60'a 90 var.
Evet arkadaşlar. Çekimlere devam edeceğiz. Çay molasından sonra.